Merhaba sevgili çocuklar. Bugün üstünde durduğu yapraktan birkaç ısırık almış sevimli bir tırtıl yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz yaprak için yeşil bir hamur ve daha açık yeşil bir hamur. Bunu da elde etmek için sarıyı ve yeşili birbirine karıştıracağız. Daha açık bir yeşil istediğim için yeşilden daha az alıyorum, sarıdan biraz daha fazla alıyorum. Bakalım nasıl bir ton oluşacak. Evet, rengi açık bir yeşile dönmeye başladı. Ben daha önceden hazırlamıştım sizin için. Ona ekliyorum ve yoğuruyorum. Böylelikle açık yeşil hamurumu elde ettim. Şimdi tırtılım için gövdesini oluşturan birkaç tane top yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5 olabilir. Siz bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu hamurlarımı yuvarlıyorum. Avucumun içinde. Çatlaklar varsa yine suyumu kullanıyorum. İstersen bazılarını birazcık daha küçültebilirim. Hatta bunlardan bir tane daha elde edebilirim. 6 tane olmuş olur. Hepsini güzelce yuvarlıyorum. Evet. Bunları yuvarladıktan sonra başını daha büyük olanını seçebilirim. Şunu seçebilirim. Ve yapıştırıyorum topları birbirine. Bazı yerlerde tırtıl hareketlenmiş, kıvrımlaşmış olabilir. Yukarıya doğru çıkıp şöyle inebilir. O zaman birazcık daha üste doğru yapıştırırım. Tekrar aşağıya iner.
Bunu da birazcık elimle hafif inceltebilirim. Evet, bence gövdesi hazır. Şimdi gözleri için iki tane beyaz hamur alıyorum. Ve bunları da yuvarladıktan sonra hafifçe bastırıyorum. Bunların büyüklüklerini siz ayarlayabilirsiniz. Ben böyle birazcık sevimli, birazcık şaşkın bir ifade istediğim için bunları birazcık daha büyük tuttum. Ve içerisine kahverengi hamurumdan alıyorum. Siyah da bir bebeği yerleştirelim. Büyük gözleri olan bir tırtıl olacak bu. <laughs> Kürdanımla ağzını da yapıyorum bastırarak. Gülebilir ya da küçük bir nokta koyarsınız, şaşırabilir. Bu da tamam. Şimdi sıra geldi antenine. Onun için birazcık daha koyu bir yeşil aldım. Bunu birleştirebiliriz. İsterseniz tekrar açık bir yeşil, açık bir ton elde edebilirsiniz. Antenleri için de küçük bir sucuk yaptım ve su sürerek şuraya yapıştırıyorum.
Tepelerine de minik top yapıştırabiliriz. Tırtılımız hazır. Şimdi sıra geldi ısırık aldığı yaprağa. Koyu yeşil hamurumu aldım ve merdanemin de yardımıyla hamurumu açıyorum. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Şimdi bir tane şöyle bir kalp gibi, hatta tam bir kalp bile çizebiliriz yaprağımız için. Ve bıçağımızın da yardımıyla kesiyoruz. Ve su yardımıyla kenarlarını düzeltiyorum. Şimdi yaprağımın sapını yapacağım. Sonra üzerinde de böyle siz de birazcık daha yaprak gibi şöyle kıvrımlar yaratabilirsiniz. Yine hamurumdan yaprağımızın sapı için sucuk yapıyorum. Buraya yapıştıracağım. Yapıştırmadan önce yine kaleminiz ya da kürdanınızın yardımıyla dokular yapabilirsiniz yaprağınıza. Ve sonra tam ortasına şöyle bir şeritle tamamlamış olursunuz yaprağınızı. Ama bu ısırık almış bir tırtıldı. O yüzden eğer elinizde kapağınız varsa, bir kalem kapağı, şu boş olan yeriyle de ısırık yapabilirsiniz. Ya da bıçağınızla da kesebilirsiniz. Gelin ikisiyle de deneyelim.
Isırığı buradan almış olsun. Evet. İsterseniz de bıçağınızın yardımıyla buradan da bir ısırık kesebilirsiniz. Evet, tırtıl da gelsin. Yaprağın üzerinde mutlu mutlu ısırıklar alsın. Görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.